Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Craft Lave üzerinden ücretsiz olarak paylaşılan String Pro programı hakkında biraz bilgiler vereceğim. İlk olarak parçala özelliğinden bahsedeyim. Burada parçalanacak alan, örneğin bizim bir satırlı metnimiz var. ID, pass, e, e-mail gibi. Bu şekilde bir listemiz olduğunu düşünün. Her satıra bir tane gelecek şekilde. Bu listemin arasındaki ben iki nokta üst üste olan işaretini parçalamak istiyorum. Burada iki nokta üst üste işaretini yazıyoruz. Karakterini böl, 0 ile 1 arasını al. Yani 0 şu oluyor. 1 de bu oluyor. Yani 0 ile 1 arasını parçala dediğimde gördüğünüz gibi e-mail kısmını almadı. Burada isterseniz sade 1 ile 1, yani sade pass kısmını alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sade o kısmı aldı. Veya işte 1 ile 2 arasını aldırabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi pass ve e-mail kısmını aldı. Parçala kısmı bu şekilde her satırdaki parçalanacak karakteri yazıp boşluklar, yani parçalanacak karakterler arasını alabilirsiniz. Birleştir kısmında ise aynı şekilde birleştirilecek birinci alanımız, örneğin ID, pass şeklinde var. Bir de bunların sonuna ben örneğin proxy eklemek istiyorum. Proxy'm, portum, şöyle yapalım. Port, proxy port şeklinde. Burada bunu da tekrardan şu şekilde yapalım. Burada birinci alan ve ikinci alan aynı şekilde olması gerekiyor. Eğer değilse, yani satırlar tutmuyorsa, birinci alana göre hepsini doldurduktan sonra, yani birinci alanda iki tane var, ikinci alanda iki tane var. İkisini eşleyecektir. Diğer iki kalan boş kalacaktır, yansıtmayacaktır. Veyahut bitince başa dön şeklinde yaparsanız bu ikisini yaptıktan sonra tekrar başa dönüp bu ikisini de aynı şekilde birinci ve ikinci şeklinde yazacaktır. İsterseniz bunu da deneyelim. Bunları bir de eklerken araya işaret koydurabilirsiniz. Örneğin iki nokta üst üste işaretiyle de birleştirebilirsiniz. Bu şekilde birleştir diyorum. Ve gördüğünüz gibi burada satır birleşik de gözükse bunları aşağı şekilde yansıtabilirsiniz. Örneğin bir not defteri açtığımızda gördüğünüz gibi burada ID, pass, proxy port ve aşağı satıra geçip ID, pass, proxy port şeklinde yansıttı. Yani iki satır aldı. Ben bunu başa döndürmek istersem tekrar yapıyorum. Listemi kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi iki tanesini aldı, başa yazdı. Daha sonra başa döndü ve iki taneyi daha alıp bunların yanına yerleştirdi. Yani birleştirme işlemi yaptı. Ve birleştirme işlemi yaparken de tam arasına iki nokta üst üste işareti koydu. Bul ve değiştir ise bir metin içerisinde bu metini bütün olarak alır. Bulup ve değiştirme işlemi yapar. Örneğin sizin bir yazınız var veya bir link adresiniz var. Bu link adresine iki tırnak arasındaki yazıları değiştirmek istiyorsunuz. Örneğin örnek deneme yazı.
Merkez, elma gibi. Burada ben iki tırnak, yani tırnak ile tırnak arasındakileri yeni kelime ile değiştirmek istiyorum. Bul ve listele dersem sadece iki kelime arasındaki, pardon, iki tırnak arasındaki bulur. Bul ve listele dedim. Örnek ve elma kelimelerini bana yansıttı. Ama ben bunları değiştirmek istiyorsam değiştir tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi iki tırnak arasındakileri örnek ve elma kelimelerini yeni kelimeyle değiştirdi. Bunu yani iki kelime arası veya iki karakter arası değiştirme işlemini de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu program hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Sitemizden programı String Pro programını ücretsiz olarak indirebilirsiniz.